A Y T taramasında sıradaki konumuz entalpi. Şimdi solda tepkimeler verilmiş, entalpileri verilmiş. Bu bilgilere göre etanın standart yanma entalpisi kaç kilojüldür? Buna bakacaksın. Şimdi senin bulmak istediğin C iki H altıyı yakmak. O yüzden şunu yazabilmelisin. C iki H altı artı oksijen, karbondioksit ve su. Şimdi burada iki karbon var. Burası iki olmalı. altı hidrojen var. Denkleştirince burası üç olmalı. iki kere iki dört. üç de burada oksijen var. O zaman oksijenin önündeki sayı yedi bölü iki. Yani bulmaya çalıştığın şey bu tepkime. Dolayısıyla sende C iki H altı sağda. Ama bulman gereken de solda. O zaman bunu ters çevirirsin. Ters çevirelim. C iki H altı, iki tane karbon artı üç tane hidrojen. Şimdi delta H'ın eksiydi. O zaman artı ters çevirdiğin için on bir kilojül oldu. iki karbondioksit. Sende karbondioksit sağda, tamam yeri doğru ama iki ile çarparak devam etmelisin. Yani iki tane karbon artı iki tane oksijen, iki tane karbondioksit. Eksi doksan dört de entalpin, bunu iki ile çarpmalısın. Ne yapar? Eksi sekiz, iki kere dokuz, on sekiz. Eksi yüz seksen sekiz oldu. Şimdi suyuna baktın. Su burada üç tane olmalı. O zaman bunu üç ile çarpmalısın. üç tane H iki artı üç bölü iki O iki, üç tane su. Yani bu da eksi elli sekizdi. üç ile çarpmış oldun. Bu da eksi yüz yetmiş dört oldu. Tamam, şimdi taraf tarafa toplayalım. üç H ikiler birbirini götürdü. iki karbonlar birbirini götürdü. Burada bir buçuk, burada da iki, değil mi? Yani toplarsam eğer iki oksijeni iki artı üç bölü ikiden bunu bir, iki ile çarptım. Evet, dört bölü üç de burada var. yedi bölü iki oksijen oldu. Yani şuradakini sağlamış oldu. O zaman bunları taraf tarafa toplayacaksın. Bunları taraf tarafa ben daha öncesinde topladım. Ne bulmuşum? Zaman kaybetmeyelim. Eksi üç yüz elli bir.
Eksi üç yüz elli bir. Bursa bulduk entalpide. Şimdi bu bağ enerjisiydi. Bir de pardon bu entalpiydi. Bir de bağ enerjisi sorayım istedim. Bunu da hatırlamış olalım. Şimdi eten molekülü var bir. Hidrojen klorürle yer değiştirmiş etil klorür tepkimesinin entalpi değişimini hesaplayın diye sormuşum. Kaç kilojuldür? Bu öğrenciler tarafından zorlanan sorulardan bir tanesidir. Şimdi bunu senin yazman lazım. Yani organik birazcık bilmen lazım. C iki H dörtte nasıldır? İki tane karbon, buralarda hidrojen var. Artı H C L, ok çektim. İki tane karbon. Bunlara hidrojen ekliyorum. Burada da klor var. Şimdi gelip bunları yerine koyacağız. Kaç tane C H var? Burada dört tane C H var. Bir tane de C çift bağ C var. Böyle yapmanı tavsiye ederim. Artı H C L var. Şimdi burada kaç tane C H var? bir, iki, üç, dört, beş tane C H bağı var. Pardon. iki, evet bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane C H bağı var. Bir tane C C bağı var. Karbon karbon. Bir tane de C C L bağı var. Sevimli ama ne yazık ki sınavda geliyor. Şimdi burada dört C H var. Burada da beş C H var. Eğer hatırlıyorsan bağ enerjisinde giren eksi ürün yapman lazımdı. O zaman şunlar bir kere birbirini götürür. Burada tek C H bağı kalır. Şimdi C çift bağ C yüz kırk altı idi. Artı H C L yüz üç. Burası bitti. Bir C H bağı kaldı doksan dokuz. Artı C tek bağ C seksen üç. Artı C C L bağı da seksen bir. Unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Şimdi burayı daha öncesinde topladım ben iki yüz kırk dokuz. Burayı topladım. Bu da iki yüz altmış üç. Delta H'da tekrar söylüyorum. Bağ olduğu için giren eksi ürün yapmalısın. Yani iki yüz kırk dokuzdan iki yüz altmış üçü çıkaracaksın. Burası eksi on dört gelecek. Yani Adana. Evet, başarılar diliyorum.